Arada gerçekten yeni sezonumuzda hazırız. Şahane bir konuğumuzla da başlıyoruz. Gördüğünüz stüdyomuzda hakikaten yeniledik komple. Bizim kardeşim, dostum Mimar Bilal Yıldız yaptı. Çok teşekkür ediyoruz. Eline sağlık aslan kardeşim. Ama Bilal, dokunuşları gördün yani. <laughs> Kusura bakmayacaksın ama orada bir onlar olmasaydı bu dekor gerçekten dikineyle anlam kazandı.
Hepsinin bir sebebi var.
Dikine kupa.
Ama şimdi güneşin geliş yönüyle hayata bakış açının daha aydınlanmasını istiyorum.
Öyle.
Biliyorsun Feng Shui'ye göre filan filan devam edermişim ben böyle.
Ya değil mi? <laughs> Oraya doğru gidiyor gerçekten.
A few moments later.
Selim Bey, acaba ne değişiklik yaptınız? Gerçekten çok heyecanlıyım.
Hayallerini bir düşün lütfen.
Benim hayallerim sade.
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 3, 2, 1, açın lütfen.
Kocası ölen kadına kanlı duvar yapan Mimar Selim Bey.
<laughs>
Bunu yaptın mı abi, bu caps mi?
Abi bu gerçek. <laughs> Bir de kalktığım zaman ben hemen hareketliyimdir abi.
Bir uyandım.
Peki ben ha!
O ben gıcık olurum ya.
Beraber yatmayız canım, sorun yok. <laughs>
Selim Bey'in soyadının Bey değil Yuhay olduğunu biliyor muydunuz?
Evet.
Sanmıyorum.
Ben de yeni öğrendim zaten. <laughs> Mutlaka son dokunuşlar benden olmalı. İzninizle.